Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Kemalettin.
Yenge yok mu?
Yenge? Ha, gelecek.
Hayrola abi? Bugün pek mesutsun. Yüzünde güller açıyor.
Vallahi çok güzel şeyler oluyor Kemalettin. Kutlama yapacağız.
Kimin doğum günü gene abi? Senin mi?
Bugün değil ama üç gün sonra benim doğum günüm olabilir.
O zaman ben şöyle mükellef bir sofra hazırlayayım size.
Sen önce bana bir çay kap.
Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın, ne yapsam silemem ki. Sensiz saadet neymiş? Tatmadım bilemem ki. Alnımın yazısıydın, ne yapsam silemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine, gel desen gelemem ki. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Alıştım hasretine.
Yenge geldi abi.
Allah Allah.
Mualla, evde olmadığımı söyle lütfen.
İyi günler. Feride Hanım görmeye gelmiştim.
Feride Hanım henüz teşrif buyurmadılar.
Nasıl olur, arabası burada.
Halam yukarıda.
Kusura bakmayın, iyi günler.
Affedersiniz. Salih geldi derseniz muhakkak görüşmek isteyecektir. Hem kendisine çok önemli bir havadisim var. Ayrıca merak ediyorum onu. Lütfen.
Müsaadenizle ben bir sorayım. Görüşme hususunda ısrarcı, sizi çok merak ediyormuş.
Beni merak etmesine lüzum olmadığını ve iyi olduğumu söyle lütfen. Mualla. Aynı zamanda kendisini katiyetle görmek istemiyorum. İlet lütfen.
Yakışıklı prens kocaman mı yüzdü halama?
O prens değilmiş halacığım.
Kurbağa mıymış?
O bile değilmiş.
Hiç öptün mü onu? Öpersen prens olur, öp.
Çok ayıp. Hadi bakalım sen Ayşe'yle yukarıda oyun oyna. Ayşe Hanım. Neşe'yle ilgilenir misiniz lütfen?
Maalesef sizinle görüşmek istemiyor.
Bir yanlışlık olmasın. Adımın Salih olduğunu söylediniz mi?
Üzgünüm beyefendi, söyledim. Kati surette sizinle görüşmek istemiyor.
Mualla bir bakar mısın? Sen söyledin değil mi kendisiyle görüşmek istemediğimi?
Hem de bin defa. Çok inatçı bir zat. Görüşmeden gitmem diyor kendisi.
Kaç saattir kapıda ya.
Akşam ayazı da çıktı.
Dayanamaz gider o birazdan.
Halamın en sevdiği battaniyesi ısıtsın seni.
O mu yolladı bunu?
Söylemem, sen onu çok üzmüşsün.
Ne yapmışım ki?
Ben bilmem, bana demez ki halam.
Sana hiçbir şey söylemedi mi? O zaman alana de ki, o gelmeden bu battaniyeyi kabul etmiyormuş da.
Sen ne yapıyorsun burada?
Bekliyorum. İnadının geçmesini bekliyorum.
İnat eden sensin. Gitmen gerekirdi.
Neden böyle davrandığını öğrenmeden hiçbir yere gitmem.
Salih, ben seninle konuşmaya hazır değilim. Yeterince utanıyorum zaten.
Feride ne oluyor? Neden utanıyorsun?
Yapma. Dokunma, rica ederim. Bana öyle bakmaz mısın lütfen?
Seni incitecek bir şey mi yaptım? Bilmeden bir kusur mu işledim? Ha?
Hayır. Sen bir kusur işlemedin. Benim hatam. Ben şimdi düşündükçe çok daha iyi anlıyorum. Sen hep kaçmaya, mesafeli durmaya çalıştın. Aramızdaki her şeyi ben başlattım. Halbuki sen bana başından söyleseydin nişanlı olduğunu, ben yüreğime söz geçirebilirdim o zaman.
Sen ne diyorsun Feride?
Salih, saklamanın lüzumu yok artık. Nişanlım bugün adliyeye geldi. Ne olur git artık.